doksan dört yılında fotoğraf dalında Pulitzer ödülü kazanan Kevin Carter'ın çektiği bu fotoğrafta zayıflıktan neredeyse ölmek üzere olan siyah küçük bir kız çocuğu ile yakınında da tüneyen bir akbabayı görüyoruz. Kızın birkaç kilometre ilerideki Birleşmiş Milletler Yardım Kampı'na gitmeye çalıştığı sanılmaktaydı. Bu anı fotoğrafladıktan sonra Carter küçük kıza kampa ulaşması için yardım etmemiş ve oradan da uzaklaşmıştır. Bu yüzden yoğun eleştirilere maruz kalmış, o da kendisinin profesyonel bir fotoğrafçı olduğunu, yardım görevlisi olmadığını söyleyerek savunmuştur. Bu talihsiz açıklama tepkileri daha da büyütür. Bu olaydan sonra ağır depresyona giren Carter, vahşet paparazisi olarak anılmaya başlanır. yirmi yedi Temmuz bin dokuz yüz doksan dörtte ise kamyonetini çocukların oyun oynadığı eğitim merkezine park eder ve egzoz gazını verdiği aracın içinde Walkman ile müzik dinleyerek hayatına son verir. Ardında bıraktığı son mektubunda ise şöyle yazıyordu. Çocuğu kurtarabilirdim. Makinemi bırakıp onu kucağıma alıp yardım çadırına götürebilirdim. O anda sadece gazeteci olduğumu düşünüyordum. Şimdi ise insan olduğumu. Evet arkadaşlar, insanlık bir nimettir. Herkese nasip olmaz. İyi ki varsın.